Hı.
Soğuk su kısmı geçsin bunun bir.
Tamam. Sıcak su kısmında.
Ondan sonra yapalım aynen. Ha, bu başladı.
Tamam.
Nasıl yapacağız?
Şimdi bulaşık makinenizi çalıştırmadan önce evden çıkacaksınız, yaptınız, hazırladınız.
Bir dakika, bu ne güzel bir şeymiş böyle.
Çok güzel değil mi?
Ha, sadece bu değil, bu da mı var?
O da var üstünde kapağı. Turşunun suyunun fazlasını akıtıyorsun içinden alırken.
Ha.
İstersen tekrar ilave ediyorsun.
Bak. Gösterebiliyor muyum? Görüyorum ya. Bak böyle bunlar da çıkmış.
Ne güzel şeyler yapmışlar.
Bu ne kadar acaba?
Hiç bilmiyorum kavanozun fiyatını, biliyor musun?
Biliyor musun? Kızlar biz mi aldık bunu? Ne kadar acaba bu? İrem bir sorsanıza. Ne güzelmiş. Bak plastik. Bu ayrıca kapağı.
Evet.
Ha, severim böyle şeyleri ben.
Çok konforlu.
Evet. Hani bunu açtım, bunu açınca hepsi birden açılıyor ya. Bak şimdi böyle yapmışlar. Sadece şurasından açıp mesela suyunu boşalt, bir şeyler yap. Tekrar buradan aç. İrem ne kadar? 12 lira.
12 lira.
Şu kavanoz 12 liraymış.
Turşu kur, reçel koy.
Ay kavanozun kendi de güzelmiş.
Evet, kendi de güzel.
Ha, güzel. Peki kapağını çıkarttık. Bu kapağını da çıkarttık.
Şimdi bulaşık makinesinde birlikte çok güzel bir tavuk yapacağız. Özelliği şu, kendi suyuyla piştiği için inanılmaz lezzetli oluyor. Yani normal tencerede pişirdiğiniz tavuktan çok daha lezzetli oluyor. Çünkü amaç çok uzun sürede ısık düşüde derecede tavuğu pişirmek. Yurt dışında bununla ilgili şeyler var, fırınlar var, buharda pişirme yöntemleri var. Bizim de bulaşık makinemiz düşük ısıda buharla birlikte yıkadığı için şahane bir tavuk olacak.
Hadi bakalım.
Deneyin ve görün.
Şu tavukların bir de gerçeğini bulabilsek.
Şimdi ben neyi seviyorum biliyor musun? Ah, gerçeğini bulsak şahane olur. Ben buralarda
Yani 115 günde oluyor bu tavuk. Biz kaç günlük tavuk alıyoruz? Biz de bunu şimdi iyi tavuk niyetine aldık ama fiyatından belli oluyor ama onun dışında pişirmeden belli oluyor. Diğerleri 25 dakikada pişiyor.
pişirmeden belli oluyor. Tavuk pişmiyor, iyi tavuk pişmiyor.
Yavuz hocam gelsin soracağım.
Uzun süre mahalleyi tavuk kokusu sarıyor. O kadar güzel tavuk kokuyor. Şimdi bulaşık makinesinde şahane bir tavuk yapacağız. Öyle kokmayacak çünkü iyice kapatacağız ağzını, vakumlayacak. Bulaşık makinesinin suyunu merak etmeyin, deterjanı almayacak. Zaten deterjan koymuyoruz bunu yaparken. Şimdi neyi seviyorum? Bütün sebzeler muhteşem güzel suyunu bırakıyor. Ve inanılmaz lezzetli oluyor. Bir baş kadar soğan koydum. Havuç. Havuçlar diğer sebzeler kadar çok pişmiyor. Yani böyle dişe gelir, dişe dokunur kıvamda oluyor havuçlar. Ama o da ayrı bir lezzet içinde.
Burada erimez mi?
Yok, hiçbir şekilde.
Ama bu da ayrı bir biraz tatlı ya. Daha bir keyifli, enteresan bir lezzeti olabiliyor.
Bak sebzelerin hepsini koydum.
Biber, iki çeşit biber koyduk.
Hı hı.
Kırmızı, yeşil.
Havuç koydum, maydanoz koydum, soğan koydum. Tavukları da içine attım. Bu kadar kolay yemek olur mu?
Bence de. Aa, elma da mı koyuyorsun sen?
Elma da koyuyorum. Nasıl tatlı, ekşi, mayhoş bir lezzet veriyor içine.
Aa, hiç elma duymadıydım ben.
Aa, ben elmayı çok kullanıyorum.
Koyuyor musunuz siz? Yok değil mi? Ben de hiç duymadım bak.
Yok, deneyin. Deneyin. İnanılmaz güzel bir tatlı ekşi sos derler ya. Harika bir lezzet veriyor. Şimdi bütün bunların hepsini koydum. Birazcık tane karabiber koyuyorum içine. Ve bir tutam tuz ilave ediyorum. Sonra kavanozumun kapağını kapatıyorum. İyice.
65 derecelik olanı ayarladım bu arada bulaşık makinesini.
Şöyle birazcık sebzelerimi de.
Meğer 30 dakikalıkta çalışıyormuş.
Bakar mısın ne güzel gözüküyor.
Ha, hepsi birbirine karışıyor.
Rengarenk.
Hiç buna su falan bir şey yok mu?
Hiç su koymuyorsun çünkü hepsi kendi suyunu bırakıyor. Böyle ekmeğini bamban ye.
Ha.
Ekmeği de banıp yemek iyi bir şey değil, kilo alıyor insan ama.
Canan hocam seni duymasın.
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 <laughs> Gerçekten duymasın.
Sabahları. Ya bizim de bütün kültürümüz ekmekle şöyle banıp yiyip şu yumurtaya batırıp batırıp tam siz kahvaltı ayarındaysanız bizim için de kırın iki yumurta, bandıra bandıra yiyin.
Karabiber tuzu basacaksın üstüne. Şimdi elma koydum içine, soğan koydum, havuç koydum, içine brokoli ilave edebilirsiniz.
Ha.
Şimdi mevsimi değil ama mevsime göre ne bileyim çok azıcık haşladığınız taze fasulyeleri ilave edebilirsiniz.
Ha.
Sebzeli tavuk bu.
Allah Allah. Çok güzel oldu rengi.
Bütün sebzeleri koydum. İçinde hiç zeytinyağı yok gördüğünüz gibi. Biraz tuz koydum. Tuz da koymayabilirsiniz ama ben tavuğu tuzsuz yemem diye.
Bunun yağı nerede? Derisinde yağ var aslında.
Derisinde, evet, derisinde.
O yağ yavaş yavaş dışarıya çıkarsa harika bir lezzet de olur.
Bir de zaten hakiki organik bir tavuksa o sebzelerin lezzetine doyamazsınız.
Ha.
Çünkü tavuğun suyunda pişiyor sebzelerde.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu biraz küçük kaldı ama biz kavanozu büyük mü almışız? Yoksa kavanozu doldurmak mı gerekiyor?
Yok yok. Yok yok, turşu mantığında yapılan bir şey değil bu.
Ha, tam dolmasa da olur.
İlle dolmasına gerek yok. Üzerine istersen tavuk ilave et, istediğin büyüklükte kavanozda yapabilirsin bunu.
Ha.
Ama tabii çok büyük kavanozda yaparsanız pişmekte zorlanır. O zaman ikiye bölersiniz. Bunun birazcık daha büyük bir kavanozunu ölçü bilirseniz kendiniz ya da son ölçü bunu bilirseniz bu kavanozda şahane pişiyor.
Bunu da yapabilirsiniz. Şöyle çeviriyorum, elmaları göstereceğim. Hiç elma koymadım. Ama bir denemek lazım. Yani Meltem abla diyorsa bir denemek lazım.
Bak, tatlı ekşi güzel bir aroma veriyor. Böyle hafif bir tatlılık veriyor tavuğa.
Enteresan. Sadece tuz koydun değil mi?
Biraz tuz, biraz da tane karabiber attım içine.
Tane karabiber. Tane karabiberin tadı farklı oluyor zaten.
Maydanoz koydum içine. Defne yaprağı koyuyordum. Defne yaprağı çok baskın, çok baskın bir lezzet oluyor.
Ette daha güzel oluyor sanki.
Yani sadece onun lezzetini alıyorsun. Onun için defne yaprağı koymuyorum ama çok sevenler varsa defne yaprağını onu da ilave edebilirler. Taze soğan koyabilirsiniz, sarımsak koyabilirsiniz.
Hı hı.
Yani siz aslında tavuğu pişirirken, sebzeli bir tavuk pişirirken içine ne ilave ediyorsanız hepsini ilave edebilirsiniz.
Aynen koyabilirsiniz.
Diyet bir defa, içinde hiç yağ yok, tavuğun yağıyla pişiyor. Bol vitaminli, hiçbir şekilde vitamin kaybına uğramıyor.
Kesinlikle. Mis gibi bunu getirip koyacaksın masaya, servis yapacaksın böyle.
Buharla muharla uçup gitmiyor. Tabii.
Tavuk da bizim en sevdiğimiz şeylerden biri.
Şöyle alacaksın eline. Sofraya da böyle getireceksin.
Değil mi?
<laughs> Ne yaptın sen diyecekler.
Mis gibi koy kavanozu ortaya.
Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz.
Servisini yap.
Ben sizi söyleyebilme ihtimaliniz olan her şeyi kendim söylüyorum zaten. İyisiyle kötüsüyle. Ya 2,5 saat çalışıyor bu alet. 2,5 saat bu elektrik yakacak diye. Şuncacık şeyi pişireceğime koyarım. Ateşin üstüne tıngır tıngır orada pişiririm de diyebilirler. Bunun içi dolu da olabilir bu arada.
Diyebilirler.
Yani normalde bulaşık yıkarken çünkü ağzı iyice kapalı bunun.
Tabii ki. Ya şimdi aslında şöyle, yurt dışında hani doktorlar, üniversitedeki insanlar, bu işi bilenler bunun hiçbir sakıncası olmadığını zaten söylüyor ve orada çok bulaşıkların içine koyuyorlar. Çünkü ağzı kapalı, vakumlu, içine hiçbir şekilde su girmiyor.
İçine girmiyor zaten.
Sadece siz makinenin sıcağından faydalanıyorsunuz.
Buharlı pişirme gibi oluyor.
Tabii o sıcakla birlikte pişiyor ve hiçbir şekilde vitamin kaybına uğramıyor.
Sıcak suyla pişirme gibi oluyor. Hadi koyalım o zaman. Burada kameramız da var.
Hadi koyalım.
Hadi koyalım. Ben başlattım çalıştırmaya. Şu soğuk olan kısmı var ya ilk.
İlk durulama.
O bir geçsin diye onu beceremedim çünkü geçirmeyi. Hadi bismillah açıyorum. Ha, sıcak almaya başlamış bile. Şuraya koysak olur mu?
Başlamış başlamış. Koyalım, koyalım bir tanecim.
Görelim. Herkes görsün. Şöyle koyayım bir de. Ha.
İşte şahane.
İşte bu kadar. Güzelce bunu yerleştirdik.
Akşam yemeği hazır.
Ya vallahi iyiymiş.
İşte.
İnşallah programın sonuna kadar olur da size gösteririm.
Yanına da bir bulgur pilavı yapın güzelce. Beyaz pilav demiyorum artık biliyorsunuz. Özellikle şeker hastaları için beyaz pilavı doktorlar hiç tavsiye etmiyor. Güzel bir bulgur pilavı yapın yanına.
İşte bu kadar.
Mis.
Mis.
Minik minik patates koyabilirsiniz içine. Aklıma başka sebze gelmiyor.
Aa, patates çok güzel olur.
Tabii havuç.
O aradaki kalan boşlukları patates yapabilirdik.
Tabii patates de doldurabilir. Hem bereketli.
Şimdi olduğuna bir bakalım içeride. Bak şimdi fışır fışır sular akıyor tamam.
Aç bakalım.
Ama bizimkine bir şey olmuyor.
Hayır, ağzı çünkü iyice kapalı.
Çünkü ağzı kapalı. İçindekiler aynen duruyor. Yani bu çalışan bayanlar için, zaman az olanlar için, farklı bir şey denemek istiyorum diyenler için ya da evde bu farklı bir tasarruf yöntemi.
Mis gibi.
Çünkü bu alet zaten çalışıyor. Elektrik tüketiyor, su tüketiyor. Bilmiyorum, bunları biz gösteriyoruz. Şimdi size uçuk geliyor. Yıllar sonra bunları yaparsanız kulaklarımı çınlatırsınız.
Ay ben koymam yapmam diyen hanımlar çok ama lütfen bir seferlik olsun deneyin.
Bir deneyin, bir şey olmaz. Belki de
Sadece tavuk değil, sosis yapabilirsiniz. İçinde balık yapabilirsiniz bu yöntemlerle.
biz geçen balık yaptık ya bunun içinde.
Tabii somon yapabilirsiniz. Yani o kadar lezzetli oluyor ki bütün suyu vitamininde kalıyor.
Eti çıkartın, somon koyun içine.
Vitamin suyunda kalıyor.
Fıstık gibi, nefis.
Evet.